Ah, sevgili kuzen. Hala. Merhaba hala.
Merhaba Zain, nasılsın?
Çok iyiyim hala.
Mümkünse Alya ile konuşmak istiyorum.
Halacığım o şu anda dışarıda. Geldiği zaman seninle görüştürür. Görüşürüz hala. Önce odayı kilitliyor, şimdi de çıkıp dışarıda kendi başına oturuyor. Ne istiyor bu kız?
Ya babam gelirse?
Bırak yeğeni dışarıda kalsın. Neler olacağını görürüz. Zeyn, nereye gidiyorsun?
Telefonu ona vermeye gidiyorum. Halam aradı. Dışarıda ne yapıyor o?
Dışarıda mı? Alya dışarıda mı oturuyor? Neden? Bu ufak şehir kızları çok zeki doğrusu. Akıllarından neler geçer hiç bilemeyiz. Neyse, neden dışarı çıkasın ki hayatım? Raka'ya söylerim, telefonu o götürür.
Önemli değil anne, ben götürürüm.
Hani ondan uzak durmak istiyordun?
Zeyn, odanı neden kilitledin?
Baba, odayı ben kilitlemedim.
Yeter. Bu bir şaka değil. Saygısızlık. Odayı kilitlemenin anlamı ne? Bu oda senin olduğu kadar Alya'nın da odası.
Ama baba, odayı ben kilitlemedim. Anahtarlar bile bende değil. Odayı sen kilitledin.
Zeyn, odayı ben kilitlemedim. Sen kilitlemiş olmalısın. Gerçekten üzgünüm. Hem de çok.
Zeyn.
Zeyn o sırada benim yanımdaydı Osman. Bunu Zeyn yapmadı ve elimde kanıt var. Alya hayatım, sen dışarıda ne yapıyordun? Sana konuk evine git demiştim, öyle değil mi canım?
Yenge, bana dışarı çık demiştin ama.
Evet, kesinlikle. Ama müştemilattaki konuk odasını kastetmiştim ben. Kilit açılıncaya dek tabii. Çant sana çay getirecekti değil mi? Çant şu anda müştemilattan geliyor, baksana.
Neredeydin hayatım?
Ben...
Bir yanlış anlaşılma olmuştur. Anlıyorum. O zaman neden güneşin altında duruyoruz ki? Ha, neyse, kilit açıldı. Odaya geri dönebilirsin. Hı?
Alya canım, şimdi odana git. Akşama yetimhaneye gitmeliyiz. Sen bilmezsin, bu bizim aile geleneğimizdir. Ne zaman mutlu bir şey olsa gider yetimlerle kutlarız. Çant.
Gel bakalım.
Zeyn, sen artık evli birisin. Alya senin sorumluluğun. Ve bu sorumluluğa iyi sahip çık. Beni yüzüstü bırakmazsan gerçekten memnun olurum.
Böyle yaparsan aramızda anlaşmazlık çıkar ama. Ben seni bekliyordum ve işte geldin.
Gidelim. Zeyn, çocuklar orada bekliyor olabilir. Hı?
Ne düşündün? Beni yine babama mı azarlatacaktın? Beni dinle. Bu oyunu sen başlattın. O zaman ben de devam ettireceğim. Şimdi ben de senin uyman gereken bir oyun başlatacağım. Bu oyundaki bütün kurallar ve sıralar benim. Ve senin kaderinde kaybetmek var. Şimdi bekle de neler yapacağımı gör. Çok az kaldı.
Osman Bey, siz çok büyük bir iş adamısınız. Neden oğlunuzu gizlice evlendirdiniz?
Efendim söyleyin lütfen, bunun ardındaki amaç neydi? Sizi dinliyoruz, lütfen cevap verin.
Cevap vermiyor. Efendim, söyleyin.
Bize cevap verin Bay
Efendim.
Lütfen efendim cevap verin, söyleyecek bir şeyiniz yok mu?
Abdullah.
Efendim.
Lütfen efendim.
Lütfen cevap istiyoruz.
Fahat, onları buraya kim çağırdı?
Aslında çağrılmalarına gerek yok. Burada olduğunu haber almışlardır ve gelmişlerdir.
Lütfen gönder onları.
Tabii. Tabii. Siz gidin, ben onları hallederim.
Affedersiniz.
Efendim lütfen.
Affedersiniz.
Bir saniye, bir saniye.
Lütfen bir cevap bekliyoruz. Lütfen söyleyin.
Bakın, bu bizim için çok özel bir olay. Babam bu konuda bir şeyler yazıp çizmenizi istemiyor. Lütfen hislerimize karşı anlayış gösterin. Teşekkür ederim.
Efendim lütfen. Lütfen bir açıklama yapın.
Lütfen bir şeyler söyleyin.
Gelmeyeceğini sanmıştım.
Cevap bekliyoruz.
Ben buraya her zaman gelirim anne. Yetim çocuklar bizi çok seviyor. Ne zaman canım sıkkın olsa buraya gelmek çok hoşuma gider. Neden onun mutluluğumu çalmasına izin vereyim ki? Zakir, şunları dağıt.
Abla, yemeklerin içinde çok taş var. Bunları rahat yiyemiyoruz.
Evet, yiyemiyoruz.
Evet, Evet.
Sakın yemeyin. Beni bekleyin. Zeyn, ben... Allah'ım, yetimhanede olanlar doğruymuş. Bunu gözlerimle gördüm. Sonrasında olanları hiç bilmiyorum. Nasıl olduğunu aklım almıyor bile.
Oradaki herkes yalan söylediğini gördü.
Bana hiç inanmıyorsun değil mi?
İnanmadığımı söylemek yanlış olur aslında. Aksine ben inanıyorum. Ama benim inandığım şey şu ki sen
Ne?
asla doğruları söyleyemezsin. Benim gözümde bir yalancısın sen. Yalancı, yalancı, yalancı!
Ben yalancı değilim Zeyn.
Ne? İnanılır gibi değil. Rüyasında bile yalan söylüyor. Sebebi ne bilmiyorum. Ama sen benim cezamsın.
Özür dile Zeyn. Ben yalancı değilim. Aptal, özür dile benden. Özür dile aptal Zeyn.
Nasıl olur, nasıl olur Rizvan? Fotoğrafı manşetten vermişler, inanılır gibi değil.
Zeyn, inan bana, seni anlıyorum. Bunu benden iyi kimse anlayamaz.
Sabahtan beri insanlar arayıp beni tebrik ediyorlar. Keşke onlara doğruyu söyleyebilsem. Önce o yemek daveti, sonra da manşetten verdikleri bu kahrolası haber. Dahası yemeğe bir sürü davetsiz insan geliyor. Bu evlilik benim için utanç demek. Bütün şehir bundan haberdar artık. Ama yeter. Ben artık bu saçmalıkta yer almayacağım.
Zeyn! Böyle öfkeyle nereye gidiyorsun? Akşamki yemeğe hazırlanmayacak mısın?
Herkes bu utancı yaşamaya hazır mı?
<laughs> Aa Zeyn, böyle şeyler söyleme. Alya duyarsa bu onu çok üzer ama bunu bil.
Bırak duysun, umurumda değil. O bunu hak ediyor.
Bunda haklısın. Gidip durumu kayınvalideme haber vereyim. Bunu duymak onu çok mutlu edecek.
Bu yemek yeterli değil miydi? Manşetten haber yapmaları şart mıydı sanki? Bu evlilik benim için utanç demek. Ben artık bu saçmalıkta yer almayacağım.
Üzgünüm Zeyn. Bunu yapmayı hayal bile edemezdim. Birinin hayatını kabusa dönüştürmek benim yapabileceğim bir şey değil. Onun kadar dağınık biri daha yok. Dayımın sevgisi onu çok şımartmış.
Hey Zeyn, Zeyn. Dinle, kırmızı gömleğini alıyorum, bana lazım. Ah işte. Önce bir deneyeyim.
Aa, yapma.
Alo? Yani yenge, özür dilerim, ben Zeyn olduğunu sanmıştım. Sonra gelirim, hoşça kal.
Dur dur bekle. Sen rahatına bak, ben çıkıyorum.
Gerçekten ben sonra gelirim.
Ama bu dağınıklığın içinde Zeyn'in pasaportunu nasıl bulabilirim ki?
Merhaba Zeyn. Bu haksızlık ama.
Haksızlık mı, nedenmiş o?
Aslında bu benim hatam. Evli olduğunu hep unutuyorum. Odan da artık senin değil. Orası yengemin de odası.
Rizvan, ne oldu?
Bak Zeyn, kırmızı gömleğini alacaktım. Bugün bir kızla çıkacağım da gömleği almak için odana gittim. Tam denemek üzereyken bir de ne göreyim? Yengem de oradaydı.
Yengen falan değil o. Bunu söylemekten vazgeç. Hem ondan önce odamın kullanma hakkı senindi. Değişmen gerekiyorsa odadan çıkması gereken oydu.
Yanlış anladın Zeyn, Ali odadan çıkmamı istemedi. Her neyse, unut gitsin.
Odama girmek için kimseden izin almaya ihtiyacın yok senin, tamam mı? Yabancı olan o. Bunu anlamak zorunda. Gel benimle.
Nereye gidiyoruz?
Odama gömleği almaya. Bu arada dolapta bir şey daha var.
Ne? Fransız şarabı mı? Vay! Ya biri görürse ne olacak?
Şarap dolabımda güvende. Ve benden başka kimsenin dokunmaya hakkı yok.
Alya'nın bile mi?
Özellikle Aliya'nın.
Tövbe tövbe. Dayımın evinde şarap şişesi mi? Bunun işlemediği bir günah yok mu?
O oda hep benimdi. Hala benim. Ve sadece benim olacak.
Ama dostum, evlilikten sonra her şey değişir.
Ne zamandır böyle şeylere inanıyorsun sen ha? Gidelim.
Dayım bunu öğrenirse eğer, bu onu çok üzer. O yüzden eline geçmemesini sağlamak benim sorumluluğum.